Vallahi avukat hanım çok zekisiniz. Ne yazık avukat yazının altına Made in Japon yazdırmakla. Herkes de Japon malı zannediyor. Elektronik eşyaların Japon malını gördüm de avukatın Japon malını ilk defa görüyorum yani.
Japon maliyet durma, işine bak be.
Ayten isimli bir bayan sizi aradı ve sizinle görüşmek istediğini söyledi. Bir iki saat sonra burada olacakmış. Miras işiymiş.
Miras işi mi? Tamam, ilginç bir olay ama Paris'e gelecek değil mi? Sen bugünlerde fazlaca kilo aldın. Ona versen iyi olur. Küt diye kereste gibi devirsin valla. Sekretersin, kendine dikkat etmelisin.
Yok canım, kilom fazla mı?
Büyüyünce epey olacakmışsın gibi bir halin var. Kalp krizinden geberirsin valla.
Sahi mi söylüyorsunuz?
Tabii ki de. Zaten en iyi yolu ev işi yapmaktır.
O zaman ben eve gidiyorum.
Akıllı. Ev işi yapmak için eve gitmeye gerek yok ki. Burada da aynısını yapabilirsin.
Ne güzel.
Evet, mesela şu sehpayı masanın üstüne koy. Yakıştı mı?
Yo.
O zaman tekrardan yerine koy.
Tamam da bu sıkıcı işleri yapmak zorunda mıyım?
Buna benzer işler. Kapıya bak.
Tiki taka dom, tiki taka dom, tiki taka dom.
Hoş geldiniz beyefendi.
Merhaba.
Beyefendi imdat.
Merhaba.
Beyefendi. Tamam, tamam.
Hello, hoş geldiniz.
Herkesin elini öpüyor. Sonra bak bana niye boşayım diyorsun ha?
Avukat bacı, avukat bacı.
Hayır, lütfen.
Yardım edin beni boşayın bacı.
Tamam, tamam. Sakin ol.
Hocam ben bütün yanmaları bilmiyorum. Bildiklerimi yaptım da.
Hayırdır, bir avukata ihtiyacınız var herhalde.
Bizim sadece mutluluğa, sevgiye, huzurlu bir yuvaya ihtiyacımız vardı. Bir de küçük bir oğlan çocuğa ihtiyacımız vardı. Ama olmadı, şimdi boşanmak istiyoruz.
Öyle mi? Demek boşanacaksınız.
Evet. Evet, evet boşanacağız.
Boşanmak ciddi bir karardır. İyice düşünmeniz gerekir.
Ben düşündüm, taşındım, bir de kaşındım. Zaten hanımefendi düşünemiyor. Onun yerine de düşündüm, taşındım, bir de kaşındım. Kararımı verdim.
Niye düşünemiyormuşum sahi? Başlamayalım bile. Ben hem düşünüyorum hem de kaşınıyorum.
Başlamaya gerek kalmadı zaten, bitti her şey, bitti bitti.
Hocam benim boyum kısa ne olacak?
Ne için boşanmak konusunda bir açıklık getirin isterseniz. Beyefendi, siz ne için boşanıyorsunuz?
Ben şey için boşanıyorum, ee, şey için, ee, anlaşamıyoruz bu kadınla.
Demek bu yüzden boşanıyorsunuz. Allah Allah ya.
Görüyorsun değil mi? Kadın bile bize, bize hak verdi, Allah Allah bile dedi.
Hanımefendi, siz neden boşanıyorsunuz?
Ben e, şey için boşanıyorum avukat bacı. Şey için e, anlaşamıyoruz.
Demek o yüzden boşanacaksınız. Aa, demek boşanıyorsunuz.
Evet. Evet, boşayın bizi hakim bey. Pardon avukat hanım. Hatta Made in Japon hanım.
Bir de dün demez mi ben Fenerbahçeliyim diye. İşte o zaman ipler koptu. Yıllardır bir Fenerbahçeliyle evliymişim de haberim yokmuş. Arkadaşı uyar, uyarmıştım evlenmeden önce.
Ne diye?
E, Fenerbahçe'nin adını ağzına almayacaksın diye. Yıllardır bir Fenerbahçeliyle evliymişim de haberim yokmuş.
Fenerbahçeli olmak suç mu şimdi? Fenerbahçeli olmak gurur ve onur vericidir. Tabii o sende yok.
Suç ulan suç! Soyacak başka takım mı bulamadı? Git Mersin İdman Yurdu'nu tut. Git Galatasaray'ı tut. Soyacak başka takım bulamadı ya.
Şimdi tam anlayamadım da siz sahiden Fenerbahçeli olduğu için mi boşanıyorsunuz?
Tam olarak öyle değil tabi. Mesela hanımefendinin kimyası ve matematiği oldukça zayıf. Zaten lisedeyken müziği de zayıfmış.
Benim bir keresinde kimyam da güzel, fiziğim de güzel. Ee, e, <clears throat> bunun suçu da benim değil mi? Sen çocuğumuzun kız olmasından beri beni suçlu tuttun.
Çocuğunuz da mı var?
Evet var tabi, ona çocuk denilirse aslında o kız. Ba- bana bir e- erkek evlat bile veremedi. Yazıklar olsun sana, yazıklar olsun.
Onun suçu da benim değil mi? Suçsa tabii.
Ya.
Biliyordum. Biliyordum, vallahi biliyordum.
Bak! Şahin yeter artık, yeter senden çektiğim ya. Hep bana böyle çirkeflik yapıyorsun, yeter. Ee, boşanmak...
Şimdi siz niye ayrılıyorsunuz? Onu ayrıntılı bir anlatın.
Vallahi avukat bacı her gün beni dövdüğü için, bana kızdığı için bunları yapıyoruz. Geçenlerde bir filmin sonunu bile bildi.
Salak, o filmi önceden izlemişti.
Beyefendi.
Ben de onu söyledim hocam.
Beyefendi siz ne için boşanıyorsunuz?
Ben bir şey için boşanıyorum, ee, şey için. Ya anlaşamıyoruz bu kadınla ya, anlaşamıyoruz.
Bakayım bir dakika, karıştırdılar ama.
Hı. Devam, bozma. Hem bir de avukat bacı sana bir derdimi anlatabilir miyim? Her gün eve sarhoş geliyor. Dayanamıyorum artık, dayanamıyorum. Benim de büyüküm, benim de onurum, benim de gururum var ya. İnsan evine mutluluk, huzur, aşk ister. Ama <laughs> ama ben huzur, mutluluğu pembe dizilerde gördüm.
Görüyorsunuz değil mi? Zeytinyağı gibi üstüne çıkıyor. Huzurlu değilmişmişmişmiş. Çarpılacaksın lan, çarpılacaksın. Yalan söyleme.
Sakin olun.
Sana huzur bulasın diye Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Huzur adlı romanını aldım.
Allah Allah, bir de üste çıkıyorsun değil mi? Yeter artık, yeter. Şimdi hakim bacı, ay avukat bacı, bizi yarın mahkemede boşayın.
Tamam, anlaşamıyorsanız ben ayarlayacağım. Yarın, yarın aday adliyeye gelin, sizi boşayalım.
Tamam.